Ah, Endvara Highland Tea ne ya?
Abi Kamerun çayı.
Oo. Kamerun çayına bayılırım. Hiç içmedim. Nasıl? Güzel mi?
Bugün var ya bugün.
Hiç unutamayacağım bir bölümden karşındayız.
Evet. Çünkü neden?
Kaplumbağa deden.
Bugün abi göğsünü kabartacak ve zaman zaman kendi yeteneklerini de sorgulayacağın bir bölüm hazırladık sana.
Zaten bir kilo aldım. Göğüslerim zaten kabarmış durumda.
Şimdi Günce, seninle birlikte yurt dışındaki başarılarıyla gururlandıran Türklere tepki vereceğiz.
Oo, aa, bu şey Cedi falan mı var acaba?
Kim var?
Cedi.
Seninle yurt dışındaki başarılarıyla gururlandıran Türklere tepki vereceğiz bu bölümde.
Aa, süper. Çok mutlu olurum böyle bir şey izlemekten.
Ben de var mıyım içlerinde?
Sen yurt dışında bizi gururlandırdın mı?
Evet. O kadar gittim, master yaptım. Dereceyle mezun oldum.
Yani bu normal bir eğitim seviyesi bizim gözümüzde. Şimdi
Gazetelere çıktım.
Şimdi göreceğimiz kişiler neler neler başarmış. Sen onların yanında nasıl aşağıda kalıyorsun? Onu göreceğiz. İlk konuşacağımız...
Sanki kendi atomu parçaladı ya.
Şimdi ilk olarak abi ilk konuşacağımız kişi...
Evet.
Yıllardır oyunculuğu ile herkesin takdirini kazanan Haluk Bilginer'den birazcık bahsedeceğiz. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi görerek İngiltere'ye gidiyor ve Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde ileri tiyatro eğitimi gördü. Birçok yerli ve yabancı film, dizide rol aldı ve 2019'da Amerika dışındaki televizyon yapımlarına verilen Uluslararası Emmy ödülünü en iyi erkek oyuncu dalında Şahsiyet dizisindeki rolüyle kazandı. Ödül anını bir izleyelim hemen kısaca.
Herif de bir İngilizce konuşuyor. Buckingham Sarayı'ndan çıkmış gibi konuşuyor yani.
Evet.
Vallahi helal olsun.
İngiltere'de yaşamış ya ama.
Haluk.
Haluk.
Bilginer.
Bilginer.
Merhaba.
Onun sesi çok etkileyici ya.
Haluk Bilginer.
Oha çok güzel.
Merhaba.
Merhaba diye başlaması mesela çok hoş.
This is a great honor. My thanks to the Academy for this precious award. I share this award with these wonderful people.
Eridim şu an.
It was a great pleasure to work with them. And
Abi ben hayranım bu adama ya. Hayranım yani.
Justice and amnesia, but not amnesia of an individual, but more dangerously and harmfully, amnesia of the society.
Wow.
Therefore, please make sure the society you live in does not suffer from amnesia. If I may,
Güzel bir konuşma.
I'd like to dedicate this award to my little daughter, Nazlı Bilginer, in the hope that one day she may choose acting as a profession.
To my little daughter. Çok güzel aksanı var.
Thank you very much.
Thank you very much.
Bu topraklardan yetişmiş birinin Çıkıp da orada yani şu konuşmayı yapması büyük bir gurur kaynağı.
Tabii canım.
Bu adamın Türkan Şoray'la bir dizisi vardı. Ben küçükken Tatlı Hayat onu izleyerek yani o kadar güzel bir karakterdi ki.
Tatlı Hayat. Ben de çok severim.
Oyunculuğu zaten müthiş ama her alanda yetenekli ve kendi yeteneği de üstüne gitmiş bir insan.
Müthiş.
Kesinlikle hak ediyor ki geç bile kalmışlar bence bu ödülü vermekle.
Muazzam bir adam ve yani benim gerçekten oyunculuğa böyle aşkla bağlanmamın nedenlerinden birisi de Haluk Bilginer'dir. Hayran olduğum ve idol olarak gördüğüm bir insan.
Haluk Bilginer'in Emmy ödülünü kazandıktan sonra sosyal medyada eski bir röportajı çok yayıldı. Onu da izleyelim.
Mutluluk var mı?
Olmaz mı? Mutluluk eşittir mücadele. Yani mücadele olmasa
Vay, bir durdursana.
Ne oldu lan?
Abi tüylerim diken diken oldu. Yani yeni kameran çekiyordur belki. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Son zamanlarda benim çok aklımda olan bir şey ve hayata anlam veren hep gerçekten mücadele oluyor. Yani hayat hiçbir zaman kolay değil ama ne zaman ki bir şeyler donuklaştı, hiçbir şey dönmüyor hayatında. Ve neden olan bir şeyler için uğraşmıyorsun?
Keyif alamıyorsun hiçbir şeyden.
Bir mücadele var yani ve hayatın anlamını benim için çok büyük açıklayabilen bir şey. Ve şu an bunu tek bir cümlede şurada duymuş olmam benim için o yüzden çok şeydi.
Evet. Evet, değil mi? Özetlemiş.
Yani etkileyici bir şey oldu.
Mutluluk var mı?
olmaz mı? Mutluluk eşittir mücadele.
Doğru.
Yani mücadele olmasa tek başına bir daha böyle bir mutluluk olmaz ki. Mutluluk sürekli mücadele demek. Mutluluk bir şeyleri alt etmeye çalışmak demek. Mutluluk her defasında sizin karşınıza konan engelleri, duvarları hatta kafa atarak aşabilmek demek. Bunları yaptığınız zaman mutlusunuz zaten. Hiçbir şey yapmadığınız zaman oturduğunuz yerde ne mutlu olabilirsiniz ne de mutsuz. Ot gibi yaşarsınız.
E bitti.
Bitti bu kadar.
Ne, bunu niye izledik?
Niye izledik?
Anlamadım konuyla alakasını.
Anlamadım mı?
<laughs> Niye izledik çok merak.
Anlayanlar arkadaşlar yorumlara yazsınlar o zaman. Gerçekten çok güzel konuşmuş.
Müthiş. Çok doğru, çok doğru.
Çok haklı yani.
Bu çok inandığım bir şey ve çok inandığım bir şey bu kadar inandığım şekilde, düşündüğüm şekilde duymak ve böyle bir adamdan duymak bana çok büyük bir keyif verdi yani.
Abi çok güzel konuşmuş. Yani bir insanın zaten işine karşı saygısı da bu sözlerden bariz bir şekilde ortaya çıkıyor yani.
Ha. Aynen.
Mücadele yani. Hayat bu yani.
Mutlu olmam için mücadele etmem lazım diyor.
Her alanda mücadele etmen lazım yani. Mutluluk böyle geliyor.
Evet.
Kimin çocuğuydu hatırlamıyorum. Çok böyle başarılı bir ailenin çocuğu doğmuş. Doğuştan her şey var. En ünlü okullara, en böyle işte hani ulaşılması zor okullara gidiyor. Parası var. Bütün geleceği önünde hazır. İşi var, tüm imkanları var. Çocuk kendini öldürüyor yani. Çünkü hiçbir şeye ulaşmaya çalışmıyor.
Evet.
Yani hayat her şey ona önüne serilmiş durumda.
Amacı yok.
Amacı yok yani. Neye tutunabileceği, yani bir şey tutunmak, bir hedefinin olması, ona başarmaya çalışmak. Ya mutluluk aslında bir sonuç değil, süreç yani. O süreçten aldığın keyif. O yüzden o hedefin olması çok önemli bir şey.
Geldik yeni bir kişiye abi. Bahsedeceğimiz kişi Sertap Erener.
Abi ben daha demin annemlerle konuştum.
Sertap Erener'i.
Evet, çok üst düzeylerde bir, çok özgün bir yetenek. Ben yani çok hayranıyım galiba.
Galiba mı?
Evet.
<laughs> Öylesin abi, ben sana söyleyeyim yani, haberin yoksa.
Evet evet, öyleyim öyleyim. Çok çok müthiş yani bence.
Türkiye'de abi neredeyse herkesin sesini çok beğendiği bir şarkıcı Sertap Erener.
Evet.
2003 yılında ülkemiz adına Every Way That I Can şarkısıyla Eurovision şarkı yarışmasını kazandı. O yarışmayı bir kısaca izleyelim, hatırlayalım.
By the way did I can.
Every way that I can.
Altan. Altan. Abi evet, hatırlıyorum ya.
Aa!
Yani şarkı da müthiş. Burada da sanırım Demir Demirkan'ın da bunun geliştirilmesinde bir payı var.
Şarkı.
Zaten birliktelerdi Demir Demirkan'la.
Austria, 7 points.
Avusturya 8.
Austria, 7 points.
Bize 8 gelirse başa baş olacağız.
8 points go to Croatia.
Ve şu heyecan abi, bize 8 gelirse başa baş olacağız diyen bir spiker yani.
Hırvatistan'a 8 verdi.
Evet.
Yani o puanı o anda herkes bekliyor yani.
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci.
Bravo!
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Tam 25
Çok güzel. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Evet.
salonda çünkü
<laughs> Spiker de ne diyeceğini şaşırmış yani.
Güzel zamanlardı.
Değil mi ya?
Çok güzel zamanlardı.
elleriyle işaret ediyorlar, tebrik ediyorlar.
Mesela bu yayını sen canlı yayın olarak izlemiş miydin?
Hatırlamıyorum. Ben küçüktüm büyük ihtimal. Kaç yılıydı bu?
2003. Yok, 7-8 yaşında falan.
6 yaşındayım.
6 yaşında.
Canlı büyük ihtimalle izlemedim 6 yaşındayken ama biliyorum yani olayı. Çok büyüktü.
Abi o zamanlar her şey masumdu yani. Bunu izlemek de masumcaydı. Bunu izlediğimiz zaman hissettiğimiz hisler de masumcaydı.
Evet.
Hem yaşımız itibariyle hem de o zaman da dünya daha masum bir yer gibi geliyordu bana açıkçası. O birincilik hani benim de aldığım birincilikmiş gibi böyle hissettim yani.
Babam projeksiyon cihazı almıştı. Salonun duvarına yansıtmıştı ama o zamanlar nasıldı biliyor musunuz? Yani ben de şimdi neredeyse 30 yaşlarında biri olaraktan o zamanlar diyebiliyorum artık. Abi büyük bir kutuydu. Yani kocaman bir kutuydu. Onu kurup izlemiştik. Ne kadar keyifliydi ya.
Eskiden izlerdik çünkü böyle puanlamaları takip ederdik falan.
Vardı.
Her ülke puan veriyordu falan filan böyle.
Evet, aynı Dünya Kupası nasıl izlemişsek o da dünya çapında gerçekleşen ve bizim de hani kendi adımızda bir heyecanımızın olduğu bir şeydi.
Evet.
Yani şu an o heyecanlar hiç kalmadı abi.
Evet.
Hiç kalmadı yani. Öyle bir şey var mı abi? Herkesin tek bir gönülü olduğu, birlikte olduğu ve ne var abi?
Yani ben mi bilmiyorum yani.
Ya şöyle mesela şimdi Sertap Erener abi bugün gitse Eurovision'a yine birlik olamayız bence. Yine bir böyle bir karşıt görüş çıkar, bilmem ne çıkar.
Abi böyle şeylerden tat almayı unuttuk çünkü.
Keşke şu gitseydi der.
Bizim eskiden oturduğumuz ev Bakırköy'deki tam havaalanı yolunun üzerindeydi ya.
He.
Sertap Erener Eurovision'da birinci olduktan sonra üstü açık bir otobüsle o Kennedy Caddesi'nden geçmişti.
Hı.
Ondan sonra Türk işte milli takımı futbol üstü açık bir otobüsle bizim evin önünden geçmişti. Bill Clinton geldiğinde yine bizim <laughs> evin önünden geçmişti.
Sana saygı olarak galiba buradan <laughs> geçiyorlar yani bir başarı kazandığımızda.
Tabii.
2012'de abi Türkiye yarışmada haksızlık olduğu için katılmama kararı almıştı.
Katılmama kararı doğru bir karar.
Aynen.
Çünkü orada bariz bir şekilde komşu komşuyu tutuyor. Geçmiş tarihsel problemler yansıtılıyor oylamalara.
Bir yerden sonra şey oldu. Ülkeler birbirlerini kolladığı ve siyasi şeylerin araya girdiği, müziğin aradan çıktığı bir platform olunca biz de adios demişiz.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Bence çıktığımızda iyi oldu. Zaten hem birinci olamıyorduk.
Birinci olamıyorduk.
Diğer birinci olan şarkılarda da öyle zaten ahım şahım şarkılar değildi yani.
Peki Günce, biyolojiyle aran nasıl?
İyi.
Mesela bize liseden hatırladığın bir biyolojik böyle bir terim benim bir şeyler söylesene.
Endoplazmik retikulum.
Oo.
<laughs>
Endoplazmik retikulum. Hücrenin bir birimi. Ne işe yaradığını tam hatırlamıyorum ama.
Onu soracaktım ama galiba o kadar detay bilmiyoruz.
Tipi aklımda ama.
Amip'i hatırlıyorum, tek hücreli.
Abi bir de nelerse herkes hatırlıyor, ilginç yani.
Ama o isminden dolayı.
Evet.
Biyolojiyle aram amip terliksi hayvanlar.
Mesela ha bize bilgilerinden biraz aktarsana mesela biyoloji bilgin ne var mesela?
En son <laughs> mesela amip yiyen beyni, amip yok beyni konuşamadım.
Amip birkaç terim söylesene bize biyoloji.
Endoplazmik retikulum.
Ne demek? Ne yapıyor? Görevi ne?
Bitkilerde o şey değil mi? O büyük yeşil alan değil miydi?
Hmm.
Hiç hatırlamıyorum. Ben ismen Hayır, kloroplast yeşil rengi veren.
Kloroplast olmasın o?
O klorofil pardon.
Peki. Ha.
Kloroplast <laughs> çöp torbası markası değil mi lan?
Hayır oğlum. Hücre içinde yok mu lan kloroplast? Abi. O koroplast.
Ha, kloroplast.
Allah Allah. Buğracığım gerçekten beni de korkuttun sanki bir yanlış yapmışım gibi ama. Neyse hadi bakalım. Şimdi geldik. Mardin'de 1946 yılında doğan, tıp fakültesini bitirerek TÜBİTAK bursuyla John Hopkins Üniversitesi'ne giden ve 20 yıldır, aynen 20 yıldır Amerika'da DNA üzerine çalışmalar yaparak Nobel Ödülü kazanan Aziz Sancar'a tepki vereceğiz şimdi.
Aziz Sancar. Legend. Tepkimiz anca bu olur abi.
Alkış olur. Şimdi abi Aziz Sancar'ın hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde 2015 yılında Nobel Kimya Ödülü kazanma görüntüsünü bir izleyelim.
Thomas Lindahl och Aziz Sancar har identifierat de komponenter som bygger upp detta system och i molekylär detalj förklarat hur dessa
Ne kadar böyle alafranga duruyorlar görüyorsun değil mi?
Evet.
repair mechanisms that ensures the integrity of our genetic.
Çok.
Oturması bile bir Anadolu oturması.
Değil mi? Bir şey var ya.
Ay ne kadar havalı bir şey yalnız.
Abi gerçekten en prestijli ödüllerden bir tanesi yani tıp dünyasında. Nobel ya.
Bu adam önceki yılın Oscar alanı falan mı?
Oscar mı?
Ay Oscar diyorum ya. Nobel alanı falan mı?
Emmy. Evet. Gerçekten büyük bir an yani ülkemiz için de.
Büyük bir an.
Yine çok güzel. Bravo yani. Tebrik. Göğsümüz kabardı tabii ki de. Ama şu yönden olmasını da tercih ederdim. Keşke o 20 sene Amerika'da değil de bizim ülkemizde geçirip bizim ülkemizden direkt olarak Nobel'e şey yapsa.
Hı. Gitseydi.
Araştırmalara falan filan ama falan.
Tabii ki de herkes kendi alanında iyi. Ama benim açımdan hani bilimsel bir hani gelişme benim için her kulvardan daha önde bir kulvar açıkçası. Aziz Sancar da gerçekten bu ülke için büyük bir övünç kaynağı.
Mütevazı insanlara gerçekten hayranlık duyuyorum. Yani böyle büyük bir başarının altına adını yazdırıyorsun ve hayatına devam ediyorsun. Yani birçok insan hayatına eskisi gibi devam edemiyor abi. Yani bir götü kalkıyor, bir böyle bir havalara giriyor, böyle bir değişiyor yani. Ve bu adamın gerçekten hiç şovmenlikte herhangi bir bezi olmaması, böyle bir çabası olmaması da ayrıca takdire şayan bir hareket yani.
Aynen.
Beni bir kere çok gururlandırdı. Yani bu aralarında en çok gururlandıran bu oldu. Çünkü bizim en eksik olduğumuz dünya çapında alanlardan bir tanesi. Hani sporcu yine gerçekten dünya çapında sporcular yetiştiriyoruz işte atletler falan filan işte halterde.
Evet.
Ama hani bilim alanında çok böyle son zamanlarda özellikle bir katkımız olmuyor dünyaya belki de. Bu beni daha çok gururlandırdı.
Ama burada olmamasına üzülüyorum mesela. Yani
Peki burada olmaması nedeni ne? Yani bu bilindik bir şey zaten de yani.
hani belki oradaki tabii ki araştırma imkanları ya da orada kendi potansiyelini gerçekleştirme ihtimali daha yüksek.
Hı.
Ama şunu da isterdim. Çok isterim yani. Burası onun için çok cazip kılınmalı. Gel ülkene gel denmeli. Adam orada olmamalı bence. Hani daha iyi belki orada olması. Tam olarak bilmiyorum ama böyle de bir içimde böyle de bir burukluk var yani.
Abi yetersiziz.
Ne konuda?
Her konuda.
Her konuda yetersiz.
Her konuda yetersiziz abi. Sen daha üniversitenin kütüphanesine bile bütçe ayıramazken araştırma laboratuvarlara vesaire oralara bilime nasıl bütçe ayıracaksın?
Evet.
Çok zor.
İnsanlar kendilerinin yadırganmadığı yerlerde yaşamak istiyor. Veyahut da sunulan imkanlar Bir bilgisayar mühendisine klima tamiratı veyahut da bir televizyon tamiratı olduğu için alanında bir ilgi görmek istiyor, alanında bir çalışma yapmak istiyor. Dolayısıyla biraz olay master programlarıyla başlıyor yurt dışı serüveni.
Son olarak abi
Aa, Süleymanoğlu.
Naim Süleymanoğlu. Biliyorsun kendisini.
Cep Herkülü.
Ha şey film çıktı bu adamın.
Evet.
Halterci.
Evet.
Bir şey küçük cep Herkülü.
Evet. Bütün şeyleri verdim. Bir ismini de söylesen bitecek olay yani.
İsmini unuttum. Bulgar mıydı bu adam?
Evet.
Her şey var.
Bulgaristan'da doğmuş abi.
Büyük insan. Tabii sonra Özal'ın Türk yapmasıyla beraber Türkiye'ye geliyor.
Evet. Evet.
Bulgaristan'da çok baskı oluyor o zamanlar Türklere.
Birçok otoriteye göre tüm zamanların en iyi haltercisi olarak kabul ediliyor. Lakabı yapıcı ufak tefek ancak çok güçlü olması nedeniyle Cep Herkülü.
Cep Hı hı.
İlk rekorunu abi 15 yaşında kırarak spor hayatında 8 kez dünya şampiyonu olmuş ve 46 dünya rekoru kırmış.
Üf, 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 üf,
46.
Bir kere dünya rekorunu 46 kere nasıl kırarsın? Her seferinde kendi rekorunu mu kırmış?
Bir noktadan sonra evet. Kendi rekorunu da kırıyor.
Ay çok üzücü bir şey dünyanın geri kalanı için ya.
Oha, o kadar kırmış mı?
Ne oldu şimdi? Master yaptım yurt dışında. Haberlere çıktım yurt dışında.
Evet.
Laiklik elden geriye. <laughs> Şimdi seninle Kore'de 190 kilo yani kendi ağırlığının yaklaşık 3 katı kaldırmasıyla elde ettiği dünya rekorunu ve sonrasındaki diğer şampiyonluklarından kısa kesitleri izleyelim.
Peki yani bu fiziksel olarak mümkün müymüş?
Bakalım.
Araştırdın mı bunu abi? 3 katı yani.
Mümkün işte göreceksin şimdi mümkün değil.
3 katı.
Evet.
Bunu hatta Yunanlı biriyle kapışıyor değil mi?
Kapışıyor.
Yunan biriyle.
190 kilo ne demek ya?
Of ya. Nasıl bacakları kalın.
İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey ya.
Abi şaka gibi.
Büyük bir gurur ya. Kendisi için de çok büyük bir gurur.
Naim ikinci hakkı silkme. 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden silkme ve
Aa, ne kadar güzel ya.
Dünya şampiyonu, dünya rekortmeni Naim Süleymanoğlu.
Abi
Tebrikler, dünyanın en güçlü adamı, son yüzyılın en güçlü insanı.
büyük sporcu, büyük sporcu.
Evet, burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Ne kadar güzel.
Bu arada geçtiğimiz yıllarda kendisi vefat etti. Buradan toprağı bol olsun, mekan cennet olsun diyelim.
Mekan cennet olsun.
Ne düşünüyorsun abi Naim Süleymanoğlu ve bu video hakkında?
Vallahi abi sporda bizim gördüğümüz tek hani göğsümüzü kabartan dünya üçüncülüğüydü futbolda. Ya ama Naim Süleymanoğlu'na yetişemedik. Bazı insanların efsanesi yüzyıllar boyu sürüyor. Naim Süleymanoğlu da öyle bir insan. Gerek sporcu karakteriyle gerek insani tarafıyla çok değerli bir insandı yani.
Binlerce yani milyonlarca kişinin izlediği bir müsabakada bizim bayrağımızın önünde olması gerçekten gurur verici.
Değil mi?
Ama artık hayal oldu galiba öyle şeyler.
Sporun bir dalında, spesifik bir dalda böyle başarı göstermeleri gerçekten gurur verici. Şimdi hani futbol, basket hani bu daha böyle global bir şey ya. Halter futbol kadar göz önünde değil.
Değil. Evet.
Ama böyle sporcularımız bizi gururlandırdığı zaman gerçekten bir göğsümüz kabarıyor yani, yalan değil.
Değil mi?
Abi gerçekten tüyler ürpertici bir şey. Yani tüm dünya standartlarını zorlayıp dünya rekorları kırılmış olması ve gerçekten o bünyede, o bünyenin o gücü barındırma. O güç yani. O güç gerçekten yansıyor yani.
Çok ilginç. Normal bir güç değil, değil mi yani? Çok enteresan ya.
Evet.
Şimdi gururumuzu biraz daha kabartan olay ise Naim Süleymanoğlu ile ilgili kendisi <laughs> hayır.
Nusret mi?
Kendisi abi 1988 yılında Time dergisine kapak olmuş.
Tabii abi.
Adamın adı neydi Amerika'da ölen?
Ha, George Floyd.
Ha mesela o mesela kapak oldu. Yani onunla ilgili tepkiler kapak oldu. Düşün yani o derecede tüm dünyayı etkileyen bir olay kapak oluyor. Burada bu adam tüm dünyayı etkileyen bir olay olmuş. Gerçekten müthiş bir şey yani.
Gerçekten Türkiye'de zaten Time'a kapak olan birkaç kişi var.
Time'da ya
Evet, çok yani çok zor bir şey yani Time'a kapak olmak.
Turkey's Naim Süleymanoğlu. Çok güzel.
Aynen öyle. Yani şöyle abi, şimdi biz bu bölümde tabii ki herkesi kapsayamadık. Yani müzik dalında mesela Fazıl Say diye bir değerimiz var.
Evet evet.
Selda Bağcan gibi bir değerimiz var.
Üf, müthiş insanlar onlar da.
İşte Orhan Pamuk da mesela Nobel Ödülü kazanmış bir edebiyatçımız.
Hı hı.
Yani eğer bu bölüm beğenilirse ikinci bölüm olarak çekebiliriz o kişileri de.
Evet.
Onu söyleyelim ve bölümümüzü bitirelim.
Ama abi yani gerçekten bu tarz insanlar kendi alanlarında gerçekten inanılmaz başı. Yani Fazıl Say'a bakıyorsun.
Tabii tabii. Fazıl Say inanılmaz.
Yani Fazıl Say mesela ödül almasa bile hani Japonya'da bilmem nerede falan böyle saçma sapan hiçbir adını sanını duymadığımız bir televizyon programına herif onur konuğu olarak falan çağrılıyor yani.
Ödülle de kısıtlamamak lazım.
Evet.
Tarkan şu yakın coğrafyada, yani ben gittim ya, Irak'a gittim, İsrail'e gittim, Filistin'e gittim, bir sürü yere gittim yani ve her yerde Tarkan'ın ismi biliniyordu, dinleniyordu da yani.
Tanıyorlar mı? Evet. Nasıl yayılmış ya zamanında yani hakikaten.
Yani İbrahim Tatlıses de öyle mesela. Ağlama duvarına girerken İsrail'de işte İbrahim Tatlıses dinliyordu oradaki asker yani.
Vallahi.
Çok garipti.
Bölümümüzün sonuna geldik Batuhan.
Evet, gel.
Güzel böyle hakikaten.
Güzel, çok keyifli bir bölümdü.
Değil mi? Güzel kaliteli bölümdü yani.
Evet. Gerçekten çok kaliteli bir bölümdü.
Aynen.
Belki bunun devamı beğenilirse bölüm devamını da çekeriz farklı isimlerle.
Süperdi abi. Evet. Beğenilsin, beğenilsin.
Evet, beğenin arkadaşlar. Devamını istiyorsanız beğenin yani.
Like atmayı unutmayın, yorum yapın. Abone olun, zile basın ve bizi Instagram adreslerimizden takip edin.
Bitti bölüm. Teşekkür ediyoruz Orhancığım.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok güzel bir bölüm oldu gerçekten. Hiç normalde çok eğlenceli hani başlayıp bazı bölümler böyle çok etkileyici, düşündürücü olabiliyor.
<laughs>
Hani çok güzel etki uyandırabiliyor.
Evet.
Müthişti yani.